Merhabalar, ben Özlem Taş, evli ve dört çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Bugün sizlere evimden çalışarak nasıl para kazandığımı anlatmak istiyorum. Her kadın kendi parasını kazanmak ister. Fakat korku ve kaygıları vardır. Acaba yapabilir miyim? Acaba başarılı olabilir miyim diye düşünür. Bu korku ve kaygıları yüzünden bir türlü o ilk adımı atamaz. Ben de sizden biriyim. Ev hanımıyım. Bu korku ve kaygılarımı yenerek yedi ay öncesinde stoksuz e-ticarete başladım. Bu korku ve kaygıların yersiz olduğunu bizzat kendim yaşadım. Gördüğüm ve üzüldüğüm tek şey bugüne kadar keşke daha öncesinde başlamış olsaydım oldu. Stoksuz e-ticaret riske girmeden çok küçük bir bütçeyle evinizin konforunda sadece cep telefonu ile yapabileceğimiz bir imkan sunuyor bizlere. Peki neyin korkusunu yaşıyorsunuz? Bu korkuları üzerinizden atın ve harekete geçin. Bizzat sizden birisi olarak bu korkuların yersiz olduğunu ve başarısını kanıtlamış bir kadın olarak şu an genel müdür maaşından daha fazla kazanç elde ediyorum. Kendi paranızı kazanabileceğiniz ve hiçbir riski olmayan her kadının rahatlıkla yapabileceği bir yöntem.